Hadi. Ha? Hadi oğlum orası. Hadi. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Key West turu da tamamlamış oldu. Böylelikle Miami'de yapılabilecek, pardon, Key West'te yapılabilecek her şeyi yaptım. Benden artık daha başka bir şey istemeyin. Yeteri kadar size güzel çekim yapabilmek için uğraştım. Didindim, çaba sarf ettim. Gördüğünüz gibi şu an Key West'teyiz ve hava güzelleşti. Güzel bir balık gördük. İki tane köpek balığı gördük. Selamlaştık. Gayet güzeldi. Arkadaş olduk köpek balıklarıyla. Burası Amerika'nın en uç noktası Key West. Size Key West'ten sesleniyorum. Şu an teknede ilerliyoruz. Turu tamamlamış bulunmaktayız. Birazdan limana gideceğiz ve günü bitirmiş olacağız. Kıyafetlerimizi değiştireceğiz ve olay bitecek. Ben Mehmet Ozhan Hastaoglu. Bir çekimin daha sonuna geldik. Ben Saadettin Teksoy. Bir çekimin daha sonuna geldik arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi saçlar tabi havada uçuyor. Saçların uzun olmasının avantajını yararlanıyorum. Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, gerçekten de e, video kaydının sonuna geldik. Bu bir test çalışmasıdır.